iki bin yirmi model Peugeot beş bin sekiz Allure Selection aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Yol bilgisayarı multimedya ekranında görünmesi özelliğini açtık şöyle. Bu simge burada yoktu. Burada yol bilgisayarı tüketim verilerini görebiliyoruz. Ayrıca G T ve tema aktivasyonumuzu yaptık. Onda burada ortamlar kısmı hiç yoktu. Artık ortamlar kısmı var. Şöyle buradan değiştirebiliyoruz. G T temamız da bu şekilde. Bir de sürüş modunu ekledik aracımızda. Şu an gördüğünüz sürüş modu arkadaşlar. Kadranlara getirelim. G T temamızı da bu şekilde gösterelim size. Dediğim gibi sürüş modu da yoktu. Onu da yeni ekledik. Sürüş modu da bu şekilde en son gösterdiğimiz arkadaşlar. Ondan sonra diagnostik menü özelliğimizi açtık aracımıza. Onu da gösterelim şöyle size. Diagnostik menü olayı yoktu bu araçta. Bunu açtık. Hem aracın durumu, her, herhangi bir sorunda lastiklerin durumunu burada görüntüleyebiliyoruz. Bir de sürücü karşılama özelliğimizi açtık. Onu da şuradan parametreler bölümünden gösterelim size. Hepsi gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Diğer yaptığımız uygulamalar sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun diyelim. Sürücü karşılamayı göstereceğim size arkadaşlar. Kontağımızı kapatıyoruz. Şöyle koltuk geriye gidiyor. Rahat bir iniş pozisyonu ayarlıyor. Kontağı tekrardan açtığımızda eski haline geri geliyor. Şu an öne doğru itiliyor gördüğünüz üzere. Sürücü karşılamamız da bu şekilde gayet güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Burada konfor bölümünden kontrol edebiliyoruz. Buradan kapatıp açabiliyoruz sürücü karşılama, karşılama diye. Hepsi gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Müşterimize hayırlı olsun.